Boşuna burada kimse boşuna konuşmaz. İddialardan bahsederken biz ortaya bir laf attık. Üstüne alınan cevap vermiş. O yüzden üstüne alınıyorlarsa da doğruları göstermek adına silinen videoyu her türlü bulabilirler. Biz de program yapıyoruz. Arka tarafta bilgisayarda kayıtlıdır o videolar. Ya da telefonda da kayıtlıdır.
Yok, neden silersin ki? Madem öyle gerçek şeffaf bir şekilde herkes izlesin, görsün, değerlendirsin. Şöyle bakalım. Gerçekleri görelim arkadaşlar. Kimsenin kimseden çekinecek hali yok. Bu spor müsabakası. Yenersin, yenilirsin, berabere kalırsın. Elemeli maçsa galibiyet, beraberlik vardır ihtimaller içerisinde. Bakın, bizler özellikle Bursa'daki amatör spor kulüplerinde 240-250 tane kulüp var. Ve burada yaklaşık 20 bin, 25 bin civarında lisanslı sporcu var. Özellikle 2000-3000 tane antrenör arkadaşımız var. Bu arada yine 250-300 tane spor kulübü başkanımız var. İşte Nilüfer Amatör Spor Kulüpleri var. Osman Gazi Amatör Spor Kulüpleri var. Yıldırım Amatör Spor Kulüpleri var ve bunların merkezi halinde olan amatör spor kulüpleri Bursa merkezi var. Ne olursa olsun tarafsız olacağız. Ne olursa olsun ilkeli olacağız. Ne olursa olsun doğrulardan yana olacağız ve dürüst olmak zorundayız. Spor ahlakı, spor edebi, spor düşüncesi ve spor kültürü bunu gerektirir. He, sen spor kültüründen pek bir şey anlamıyor olabilirsin. İşte o zaman sen skor kültürüne, yani sen tabelaya bakarsın. Sen o zaman 3'e bakarsın, sen o zaman 5'e bakarsın. Senin için o zaman X takım sürekli haftanın karmasındadır. Senin için X takım sürekli haftanın altın karmasındadır. Sürekli X takım yukarıdadır. Çünkü neden? Ekonomik değerlerden dolayı. Herkes şartlarını öne koysun, değerlendirsin. Bizim alnımız ak, yüreğimiz pak, yolumuz açık evvelallah. Biz kamu desturu görmüş bir insan olarak spor kamuoyunu doğru aydınlatmanın farz olduğunu ve bu desturla devam edeceğimizi de altını çizelim. Biz özellikle rakip takımın golünde de seviniriz. Ev sahibi takımın golünde de seviniriz. Sevinmek anlamında röportaj yaparken, spikerlik yaparken ses desibelimiz kimsenin söylem ve eylemine kalmamıştır.
Hocam, affedersin, zaten biz onu yapmadık.
Bunu da böyle bilelim. Evet hocam.
Biz onun için laf yedik. Gittik İstanbul'da da İnegöl'de de laf yedik, eleştirildik.
Eleştirildik yani. Evet.
Ama biz yine futbolun gereği neyse onu yaptık. Çünkü maç anlatırken iki taraflı. Biz Şampiyonlar Ligi'nde değiliz. Biz ülke dışındaki bir futbol takımıyla yapmıyoruz. Ya da o maçı sunmuyoruz. Eğer öyle bir şey olsa zaten taraflı olarak Türk takımını yaparız. Sunarız ve heyecanlanırız. Ama biz iki tarafta yarıştığı için ve bize yayın için ne olursa olsun bir bedel ödeyen birisi bizi satın almış olmuyor. Olmadığı için de biz sağlı sollu atak geldiğinde de X takımı da yapsa, A takımı da yapsa biz aynı şekilde aynı heyecanla anlatmaya varız. Öyle bir de yapıyoruz. Ama bunu yapmayanlar için şunu söylüyorum. Yarın öbür gün hiçbir yerde yayın yapamazsınız. Yaptırmazlar. Bilginiz olsun. Ben bu kadar söylüyorum. Yani giriş biraz sert oldu. Ama
Gerçekler acıdır hocam. Yapacak bir şey yok.
evet, gerçekler
Üzerine alınması bizim kimseye töhmet altında bırakacak eylem ve söylemimiz yoktur. Dolayısıyla biz tekrar altını çiziyoruz. Sporun ve sporcunun, siyasetin ve sanatın, kamu ve belediyelerin her türlü siyasi partiye de eşit mesafede yorum yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Bakın çok yakında seçimler var. Kim kazanırsa kazansın alkışlamak zorundayız. Ben de sen de. Neden? Çünkü sandık orada, Halep oradaysa arşın burada. Çıkarsın medeni bir şekilde oyunu kullanırsın. Yenilirsen de eyvallah der, sağdan çekilirsin. Muhtar adayı da öyle, belediye başkan adayı da öyle. İşte çalışmalar herkes yapıyor. Bizler de değerli basın olarak gördüğümüz çıplak gözle yorumlamaya çalışıyoruz ve kamu desturuyla da doğrulardan dem vurmaya çalışıyoruz. Ama sizin doğrularınız birilerinin kazanmasıysa, sizin doğrularınız birilerinin yanında olmaksa biz o tarafta yokuz. Karacabey'imiz için de aynıyız, İnegöl için de, Orhan Gazi için de, Orhaneli için de 17 ilçemiz Bursa merkezi dahil tüm illerimizde de yayın yaparız. Yaptığımız yayınlarda takdiri alırız. Evelallah dürüst olmak apayrı bir derinliktir. Ben bu anlamda bir kez daha kusura bakmayın tatlı sert girişler yaptık ama biraz sonra canlı yayın hattımızda özellikle Demirtaş Spor Kulüp Başkanımız Sayın Fikret Bey, Fikret Yurtdak canlı yayın konuğumuz olacak ve farklı ifadeler kullandığını söylemiştik. Özellikle Kaptan Bünyamin ilerleyen dakikalarda bağlanır mı telefona ya da daha sonraki süreçte canlı yayınımıza mı çıkar bilmiyorum ama özellikle puan cetveline de biraz sonra süper amatör kümeye bakacağız. Playoff kuralları da bugün çekildi. Onlardan da sizlere dem vuracağız. Onlardan da sizlere bahsedeceğiz. Özellikle bu hafta seçim var. Önce seçimlerin ülkemize, vatanımıza, milletimize sağ salim bir şekilde, adaletli bir şekilde seçim olmasını gerek. Güzel bir seçim sonrasında hak edenin de kazanmasını arzu ediyoruz. Ve canlı telefon bağlantımız hazırmış. Alo.
Alo.